Abi dolduruyoruz abi. Dolduruyoruz. Fiyatlarımız çok pahalı değil. Geçen aya göre fiyatlarımız biraz daha ucuz. Geçen ay hamsinin fiyatı 35-40 TL idi. Şu an hamsinin fiyatı 25 TL. Millet şu an çinekop ve hamsiyi daha çok yiyorlar. Şu an çinekopun zamanı zaten yağlanmış olarak. İşlerimiz de çok hareketli değil bu aralar, zayıf. Hafta sonu biraz daha hareketli oluyor. İnsanlar şu an çinekop ve hamsiye daha çok talep var.
Hoş geldiniz.
İleride fiyatlar ne olur? Şu an göründüğü kadarıyla çinekop biraz daha bol, inşallah biraz daha ucuz olur. Halkımız yer. Ama şu an ete ve tavuğa rağmen balık fiyatları bence daha ucuz. Tek doğal kalan bir şey balık. O yüzden halkımıza haftada 3 gün balık yemelerini öneriyoruz. Hamsinin fiyatı şimdi 30 lira. İstavrit 30. Çinekop 50-45 arası devam ediyor. Barbun tekir 40-35. İthal uskumru tane 15. Yerli uskumru 50 lira kilosu. Çupra levrek 60 lira.
Haftada 2 gün balık alırım. Balık fiyatları şu anda Kocaeli'nde normal. Halkın yiyebileceği bir durumda. En çok aldıklarımız günün işte mezgit olsun, çupra olsun, çinekop olsun, bunları tercih ediyorum.
Hamsi, istavrit 30. Mezgit 30, çinekop 30. Palamut 30. Tamam enişteme geldi. Bütün iş kitaplarını tadım yapar.
Abi hoş geldin.
Hadi ama.
Orçun şunu al koy oraya.
Bak şimdi. Ozan'ı çağırıyor.
Şimdi bak.